Bu böcekler de kim böyle?
Cesurmuşsun Türk. Siz Türklerin cesur olduğu söylenir.
Siz saman böceklerinin de aptal olduğu söylenir.
Ağzını topla serseri. O bir Alman böceği değil.
Hop, iyi günlerde kullan yavrum.
Sim. Ah abicim,
Ne olur bizi bırak lütfen.
Kartal abinizi seviyor musunuz?
Kartal abicim. Tabii.
Kartal abinizi çok mu seviyorsunuz?
Seni çok seviyoruz abi.
Sen de seviyor musun?
Seni çok seviyoruz tabii abi.
Peki benim için bir iyilik yapar mısınız?
Yaparız abi, yeter ki sen iste abicim.
Yapmaz mıyız abi? Sen iste canımız feda.
Tak anında yaparız abicim. Kartal abicim sen.
Ah yeter ki sen iste abicim.
İçin öyleyse.
Ah ne içkisi bu abicim?
Benzin içkisi.
Ah ama ben benzin içkisi sevmem ki Kartal abi.
Yoksa beni sevmiyor musunuz?
Sen bir tanesin abi.
Aman abi sen
Hadi fulle depoyu. Yarasın. Yavaş ol, bitireceksin, arkadaşlarına da kalsın.
9 9 9 biz abi.
Yok abicim biz içemeyiz, o bize fazla gelir.
Yoksa beni sevmiyor musunuz?
Sen bir tanesin be abicim,
Sen Kartal abicim ayıp ettin abi.
İçin o zaman. Al hayatım, afiyetle. Sen de iç bakalım erkek güzeli.
Aman abi yapma.
Afiyetle.
Sen
Bir daha iç bakalım tatlı çocuk.
Abi ben
Aman abi yapma.
Biraz da şuraya, biraz buraya, şuraya da dökelim, biraz da şuraya, biraz da şuraya, biraz buraya.
Dur sakın. Yeter abi. Yapma. Dökme. Dökme. Oo, dur dökme. Seveyim dur abi yapma. Yapma.
Aha, işte tamam.
Yeter.
Yapma.
Dur yapma. Yavaş ol abi.
Yapma.
Abi canım abim.
Yapma.
Abicim durursana.
Yoksa beni sevmiyor musunuz?
Seni çok seviyoruz biz.
Sevmez olur muyuz abi? Sen en iyisisin.
Bir numarasın vallahi.
Çok seviyoruz abi.
Burası da bayağı soğuk oldu değil mi arkadaşlar?
Yok abicim sana öyle geliyor.
Burası çok sıcak abi.
Kartal abiniz üşüsün istemezsiniz değil mi çocuklar?
Yok abi istemeyiz.
Görmelisin abi.
Yanın öyleyse.
Ah, yakıyorsun bizi abi.
Yanın, yanacaksınız.
Yanıyoruz abi, yakıyorsun bizi. Ah, yapma.
Cayır cayır yanacaksınız.
Yandım ana.
Kendi keyfiniz için koca bir dünyayı cayır cayır yakmak isterseniz ben de sizi bulur, işte böyle yakarım.